Şimdi gerçekten bu hesap Yunanistan'daki...
Bu bir soygundur.
Yat yat yat! Geç şuraya! Geç! Geç şöyle! Geç şöyle! Şöyle geç! Geç şuraya! Geç çabuk çabuk çabuk! Kimse kıpırdamasın! Geç şuraya! Al şunu tut! Tut şunu dedim sana!
Ver çantayı ver.
Tut! Tut!
Doldur Al şunu, al eline.
Al şunu! Al! Al! Tut!
Ağlama, ağlama.
Tut şunu!
Tamam.
Kimse kıpırdamasın yerinden! Hadi hareket etmeyin sakın!
Al paraları, al. Tamam, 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 hadi.
Ellerini kaldır! Geç şöyle geç!
Tamam, sus, sus, sus. Sus dedim sana.
Kaldır ellerini, kaldır. Kaldır! Kaldır kaldır kaldır!
Tamam, hareket etme.
Şurada dur! Burada bak! Uslu dur!
Ağlama, ağlama.
Kimse kıpırdamayacak! Beyninizi dağıtırım!
Ağlama diyorum sana. Gebertirim seni, anladın mı? Gebertirim.
Başka tarafa bakma!
Hadi, hadi, çabuk, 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 doldur.
Öyle dön! Hadi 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 hadi! İndir lan başını, indir!
Sus kadın, sus, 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 sus.
Bakma! Oynatma sakın, tamam mı oğlum?
Gebertirim seni.
Sakın oynatma!
Nerede lan buranın müdürü?
Burası tamam, doldurdum paraları.
Hadi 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 hadi! Önüne bak kadın, önüne bak!
Ulan arkadaş bunları bana sayıyla mı veriyorlar ya? Ulan ben paratoner gibi bu belayı çekiyor muyum ya?
Hadi hadi hadi, araba geldi mi?
Sofya. Sen şu masanın altına gir, ben söyleyene kadar çıkma. Bu senin kartın müdürüm. Evet.
Kimse sesini çıkarmayacak, tamam mı?
Geç bakma, geç bakma!
Hadi hızlı ol biraz.
Yürü! Yürü kadın da yürü!
Bakma bana, geç şöyle.
Geç şöyle, geç! Hadi!
Ellerini indirme.
Nerede diyorum? Bu bankanın müdürü nerede? Size bir soru sordum, cevap versenize. Bu bankanın müdürü nerede?
Buradayım, buyurun. Müdür benim, buyurun. Bismillah. Beni aramışsınız.
Bu bankanın büyük kasası nerede?
Şu silahı indirir misin güzel kardeşim?
Neden?
Çok fena korkuyorum. Belli etmiyor olabilirim ama dizlerim birbirine değiyor.
Büyük kasa nerede?
Büyük yok. Yani orta boy var, olmaz mı?
Olmaz, bize büyük kasa lazım.
İki tane ortadan bir büyük olmaz mı?
Olur.
Olur.
Nerede bu kasa?
Aşağıda.
E göster hadi çabuk.
Ama onu tutma. Arkamda tutmak yok değil mi?
Tamam.
Tamam peki.
Siz burada kalın. Dikkatli olun ha.
Yok.
Yürü.
Tamam dur.
Yürü lan.
Şşt, bağırma bağırma.
Kimse kıpırdamıyor, tamam mı? Kimse kıpırdamıyor.
Oynama, oynama.
Eller yukarıda kalacak, tamam mı? Kimse kıpırdamayacak.
Yerinde kal, yerinde kal.
Heh. Ay. Ay.
Ne oldu aşağıda?
Ay şiştim.
Ne oldu dedim.
Dur sakin ol terörist bey kardeşim. Şimdi inen arkadaş külçelerin olduğu kasayı buldu. Külçeleri ayağına düşürdü. Hatta taşıyamadı. Yukarıdaki bir tane arkadaş bana yardım etsin diye beni gönderdi. Sizi çağırıyor.
Şşt, gel.
Ne gülüyorsun be?
Tövbe yarabbi tövbe. Ya güzel kardeşim, insan banka soymaya fileli mor çorapla mı gelir?
Ne yapayım, evde başka çorap yoktu.
Allah Allah, sizin ev biraz fantazi galiba.
Fazla konuşma, hadi bizi aşağı götür çabuk.
Oğlum konuşmuyorum. Hadi gelin. Gelin gelin.
Dön önüne, dön önüne.
Ay.
Hadi yürü hadi.
Gelin gelin. Altınlar burada, gelin gelin. Gelin bak gelin, ben size altınları göstereceğim şimdi, gelin gelin.
Yanlış bir hareket yapmayın. Herkes olduğu yerde kalsın. Ne oluyor aşağıda? Kıpırdamayın, kıpırdamayın. Geç şöyle, geç. Kıpırdayanı gebertirim. Olduğunuz yerde kalın. Ellerini indirme, ellerini indirme. Kal öyle, kal öyle.
Heh.
Şakam yok, gebertirim.
Uy. Oy uy. Uy. Ay.
Ne oluyor aşağıda?
Ay.
Nerede diğerleri? Neredeler?
Dur bağırma ya, dur. Dur bağırma kardeşim.
Nerede diğerleri?
Dur. Dur. Ay. Ay. Bak kardeşim. Heh, bak. Normalde sen de diğerleri gibi aşağı indirip kafanı kırmam lazımdı ama. Ama in çık in çık. Vallahi dizlerimin bağı çözüldü.
O yüzden sana kafayı ben burada atacağım.
Ulan bu şerefsizler hep beni buluyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar merak etmeyin, ben başkomiser Yavuz. Panik yapmayın. Her şey yolunda. Elinde bomba olanlar sakın bir yere kıpırdamasınlar. Sofya içeriye gir, içeriye gir. Müdür şunları tut. Elinde bomba olanlar sakın kıpırdamayın, geliyorum. Etkisiz hale getireceğim, hiç merak etmeyin. Hareket etmeyin, sakin olun. Hanımefendi kafanızda toka var mı? Güzel. Sen dur. Ha, aferin. İşte böyle. Evet, geçmiş olsun. Güzel. Güzel. Dur kızım, kıpırdama. Aferin sana. Vallahi tokalar nasıl işe yarıyor? Dur. Korkmayın, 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 dur.